Selena lütfen bize yardım et. Biz artık hayalet olmak istemiyoruz lütfen.
Niye kız? Hayaletlik size çok yakışmış.
Ya Selena istemiyoruz işte, Allah Allah ya, istemiyoruz.
Evet ya, ben de istemiyorum. Lütfen bizi eski halimize döndür Selena, lütfen.
Tamam kız, tamam, Yüce Onos'tan izin aldım zaten. Eski halinize döndüreceğim.
Yaşasın be, yeniden insan olacağız, yaşasın. Ama bu nasıl olacak Selena?
Sizi geçmişe göndereceğim kız. Geçmişe döndüğünüzde de eski halinize dönmüş olacaksınız.
Yaşasın be, hadi hemen yapalım, hadi hadi. Arkadaşlarımı özledim, okulumu özledim, hadi yapalım Selena.
Tamam o zaman kız. Zengin sen hazır mısın?
Ben hazırım Selena, yolla birini.
Tamam kız, içinizden bir gönüllü gelsin çabuk.
Benim ya, benim gönüllü benim, hadi hadi ne yapacaksak yapalım hadi. Ben yeniden insan olmak istiyorum, hadi ya.
Bebek tepegöz kız. Şimdi o topun içine gir çabuk.
Selena bu işe yarayacak mı, emin misin?
Evet ya, emin misin? Bence de işe yarayacak gibi durmuyor mu?
3, 2, 1, ateşle kız.
İyi, yapacak bir şey yok, benden günah gitti.
Zengin abi yavaş at, zengin abi yavaş at. Zengin abi yavaş, zengin abi anneciğim yardım edin, uçuyorum lan, uçuyorum anneciğim.
Ya bu inşallah işe yarar ya. Bence hiç işe yaramayacak. Demek ki uçurdular bildiğin.
Anneciğim biri yardım etsin, imdat. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. 3'e kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum. 1, 2, 3. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara. Ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Aa kafam. Ulan zengin abi ya, nasıl fırlattın beni ya, nasıl fırlattın? Aa, nereye geldim ben ya? Burası neresi? Ulan ormanın içine fırlatmış bir de beni ya. Burası neresi? He, orada birileri var. Bunlar kim? Anneciğim bunlar kim lan böyle?
Ama gaga, mama mama, mama gaga, mama gaga, moko gaga, moko gaga, moko gaga, mama mama.
Mama mama. Baldi'yi yemek mama.
Evet mama, Baldi'yi yiyeceğiz mama. Karnım bayağı aç mama.
Çocuklar, mama beni yemeyin, ben yemek değilim mama. Ben buraya nereden geldim, yardım edin lütfen.
Arkadaşlar Arda ve Rüzgar'ı buldum. Aha bunlar değil mi arkadaşlar? Aha da bunlar ya. Bunlara ne olmuş böyle ya? Ulan ben kaç sene önce geriye geldim ya. Geçmişe gideceğiz diye nereye geldik ya? Arda ve Rüzgar Hanzo'ya dönmüşler bildiğin. Şunlara bakın, Kızılderililerle takılıyorlar. Bakayım, aha Baldi'yi de pişiriyorlar ya. Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Ardaka, Ardaka. İşte bede biri mi var ka? Yukarıya bak.
Bakayım ka. Kimse yok ka. Merak etme oturan boğa ka. Etraf temiz ka.
Evet ka, her yer temiz ka. Mama ka.
Keşke hayalet olarak kalsaydım, düştüm bu yamyamların arasına, beni yiyecekler, yardım edin, yardım edin. Arda, Rüzgar, beni tanımadınız mı? Ben sizin öğretmeninizim çocuklar.
Mama? Ne öğretmen ne demek mama? Bize iş mi koyuyor bu mama?
Mama ka. Öğretmen ne demek ki? Biz öğretmen bilmeyiz mama ka. Biz yemek biliriz.
Ya Arda Rüzgar'ı kurtarmam lazım ya. Baldi'yi de kurtarmam lazım ya. Bunu yiyecekler ya. Arda Rüzgar ben geldim ben arkadaşlar ben geldim. Tanıdınız mı beni arkadaşlar? Benim ben bebek Tepegöz.
Mamaka. Bu yemek dışarıda niye geziyor mamaka? Atın bunu da kazanın içine.
He? Ben mama değilim ka. Ben bebek Tepegöz ka bebek Tepegöz. Bunlar benim arkadaşlarım, kurtarmaya geldim.
Arda ka Rüzgar ka. Alın şunu kazana atın ka.
Arda Rüzgar durun ya, tanımadınız mı beni ya, tanımadınız mı beni? Bebek Tepegöz ben bebek Tepegöz, sizi kurtarmaya geldim.
Bebek Tepegöz evladım, beni de kurtarır mısın lütfen lütfen. Bak yemek olacağım ben, lütfen kurtar beni.
<laughs> Öğretmenim beni de attılar kazana öğretmenim, yiyecekler bizi, yiyecekler.
Senin yüzünden işte, senin yüzünden. Ne güzel ben tek yemek olacaktım. Senin yüzünden çirkin bir çift kişilik yemek olacağım.
Ya öğretmenim ya siz ne diyorsunuz ya öğretmenim, ne diyorsunuz ya, buradan çıkmamız lazım.
Mama, mama, benim karnım aç, gelin buraya yiyeceğim sizi mama.
Bebek Tepegöz bu senin baban değil mi? Yardım etsin bize, yardım etsin.
Baba hoş geldin baba, yardım et bize, bizi yemek yapacaklar baba, yemek yapacaklar.
Tepegöz ka, bizi yeme. Aha kazandaki yemekler senin olsun ka. Kazandaki yemekleri alıyorum o zaman. Sizi yemeyeceğim bugünlük. Mama ka, kazanı bırakın ka.
He, babam bizi yiyecek ya anneciğim, Selena yardım et, Selena yardım et lütfen lütfen.
Evet Selena yardım et lütfen, yiyecek babası. Babası bizi yiyecek ya, bizi yiyecek.
Baba beni tanımadın mı baba? İmdat yardım edin.
Gı, ben bu bebek Tepegöz'ü geçmişe göndereceğim diye 1000 yıl öncesine göndermişim gı. Hemen düzeltmem lazım yoksa Yüce Onos beni meleklikten atar gı.
Aha yemeğe geliyor baba, bırak bizi baba, lütfen bırak bizi, imdat. He, baba yeme bizi baba, lütfen yeme anneciğim, lütfen yeme bizi.
Öğretmenim bebek Tepegöz derste uyuyor. Bir de rüya görüyor.
Babası evde herhalde bunu yiyor. Dediğine bak, baba beni yeme diyor. <laughs>
Bebek Tepegöz uyansana, dersteyiz, uyan uyan.
He, yamyamlar bizi yemeyecek, yaşasın ben derse gelmişim.
Bebek Tepegöz derste uyunur mu hayvan herif? Kalk kalk.
Öğretmenim ya hatırlamıyor musunuz öğretmenim? Yamyamlar ikimizi yiyecekti öğretmenim ya, yiyecekti.
Bebek Tepegöz biraz daha konuşursan öğretmen seni dövecek.
Evet kanka bence de sus ya. He, Rüzgar da burada. Aha Arda da burada. Ya siz yamyam olmuşsunuz ya. Yemin ederim siz yamyamdınız ya. Bizi yiyecektiniz.
Yok yok, bu böyle olmayacak. Bebek Tepegöz sana 0 veriyorum.
Ne sıfır mı? Ben sizi kurtarmak için o çorbanın içine girdim ya. Beni çorba yapacaklar öğretmenim ya. Sizi kurtarmak için geldim. Siz gelmişsiniz bana sıfır veriyoruz ya.
Çorba sensin hayvan herif. Sensin çorba.
Öğretmenim bebek Tepegöz delirmiş. Bence onu biraz dövün kendine gelsin. Evet öğretmenim, dayağı hak ediyor bu. Dövün onu.
Bebek Tepegöz sus ya sus. Biz sabahtan beri dersteyiz, hiçbir şey de olmadı.
Ya bunlar hatırlamıyor herhalde ya. Geçmişte geriye dönmüşük. Arda ve Rüzgar küçücük olmuşlar. Şunların tipine bakın.
Bebek Tepegöz biz zaten küçüktük, büyüdük mü yoksa?
Oho büyüdünüz tabii ya, büyüdünüz. Öldünüz. Sonra hayalet oldunuz. Ay şimdi de küçücük oldunuz işte.
Ne, öldük mü? Hayır ya, bu yalan söylüyor bebek Tepegöz, bir sus ya.
Bebek Tepegöz biraz daha konuşursan seni disipline vereceğim, tamam mı? Okuldan attırırım bak seni.
Öğretmenim yemin ederim doğru söylüyorum ya. Yemin ederim ya. İnanmıyor musunuz bana? Gelin gelin göstereceğim. Hepinize göstereceğim gelin. Gelin hepinize göstereceğim. Gelin beni takip edin ya. Gelin gelin gelin. Aha Arda ve Rüzgar'ın mezarı var işte dışarıda. Okulun bahçesinde Arda ve Rüzgar'ın mezarı vardı. Arkadaşlar doğru söylemiyorum ben ya. Arda ve Rüzgar işte burada mezarları vardı. Squid Game onları öldürmüştü. Aha buradaydı. He. Mezarlar da yok. Aha. Ya nereye gitti bu mezarlar ya? Biz çok geçmişe mi geldik? Ne oldu ya? Anlamadık ki öyle bir şey.
He, bu manyak nereye gitti şimdi? Gidin biriniz şunu çağırın çabuk.
Ben çağırırım öğretmenim. Hemen gideyim çağırayım şunu ya. Kafayı yedi bebek Tepegöz'de. Bebek Tepegöz kanka nereye gittin? Gelsene bebek Tepegöz. Bak okuldan atılacaksın. Nereye gidiyorsun ya? Of. Nereye gitti bu çocuk? Nereye gitti? Arda ve Rüzgar'ın mezarı varmışmış de nerede bu? Aha bebek Tepegöz nereye gidiyorsun ya? Dersten atıldın işte. Ya yemin ederim burada mezar vardı ya. Yemin ederim ya. Ya bebek Tepegöz saçmalama ya. Sus işte hadi sınıfa gel. Baldi seni çok iyi dövecek bak. Ya arkadaşlar ben yalan mı söylüyorum arkadaşlar? Yorumlarda yazın ya, ben kafayı mı yedim yoksa? Kanka bence kafayı yedin. Hadi hadi yürü sınıfa gidiyoruz hadi. Ya siz delirdiniz ya, siz delirdiniz, hiçbir şey hatırlamıyoruz ya. Ben gidiyorum okula, ben gidiyorum. Aha zengin abi orada, zengin abi, zengin abi ya yardım et bana lütfen, yardım et.
Ha bebek Tepegöz ne oldu ya, ne koşup duruyorsun, dersin yok mu senin, okula değilsin.
Ya zengin abi sen beni topa bindirip geçmişe göndermedin mi ya?
Ha ne diyorsun bebek Tepegöz ya, ne saçmalıyorsun sen?
Ya zengin abi aha beni topa bindirdiniz, Selena'yla beraber beni fırlattınız, geçmişe gittim ben de.
Bebek Tepegöz geçmiş olsun, sen delirmişsin.
Ya en baştan anlatıyorum bak, şehirdeki herkes hayalet oldu. Ondan sonra eski halimize dönmek için geçmişe gitmemiz gerekiyordu. Sen de beni topa bindirdin, fırlattın, geçmişe gittim, herkesi kurtardım işte.
Bebek Tepegöz bekle bekle, ben birini arayacağım, bekle. Şuradan 112 arayayım hemen. Alo, acilen okulun önüne gelin acilen. Burada bir tane çocuk delirmiş, çabuk çabuk gelin.
He, hayır ya hayır, ben delirmedim ya, siz delirdiniz, siz delisiniz siz. Ben delirmedim, ben delirmedim. He, ben deli değilim, ben deli değilim, ben kaçıyorum. Ben hepinizi kurtardım sizin, hepinizi kurtardım, ben kurtarıcıyım, ben kurtardım sizi, ben hepiniz ölecektiniz ya. Hepiniz hayalet oldunuz, ben kurtardım işte, ben kurtardım.
Tövbe tövbe, Allah şifa versin. Baldi bunun kafasına çok vurdu herhalde, delirmiş bu.
Muz, bebek Tepegöz nerede? Okuldan kaçtı mı yoksa?
Ya öğretmenim anlamadım ki ben de ya, koşarak çıktı, siz delisiniz deyip çıktı okuldan.
Yok yok, bu böyle olmayacak. Ben bu çocuğu bir daha dövmeyeceğim.
Allah Allah ya, bebek Tepegöz'e bak, bir rüya gördü gerçek zannediyor.
Öğretmenim öyle oldu işte, sonra bir anda okuldan kaçtı, dümdüz koştu.
Tamam tamam, geç otur yerine hadi. Derse devam ediyoruz çabuk.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ya başlattırma yeşili kırmızı ışığına ya, yürü git ya, geçmiş burada bekliyor. Yok yeşil ışık, yok kırmızı ışık ya, trafik lambası görevi yapıyor burada ya. Arkadaşlar bunların hiçbiri hatırlamıyor ya, hiçbiri hatırlamıyor. Geçmişe döndüğümüz için hepsinin kafası gitmiş arkadaşlar, bir tek ben hatırlıyorum, bir tek ben hatırlıyorum ya. Doğru değil mi arkadaşlar, ama anlattıklarım hepsi doğru değil mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar, lütfen yorumlarda yazın, ben delirmedim çünkü arkadaşlar, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.